Allah razı olsun Sayın Kaymakamıma, buradaki arkadaşlarıma nice bayramlara Allah ayağınıza taş değdirmesin inşallah.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Allah razı olsun bakanım. Sizi seviyoruz, emrinizdeyiz. Ee, bütün teşkilat, milletimiz sizi seviyor.
Biz sizin, biz sizin emrinizdeyiz. Allah yardımcınız olsun. Ailelerinize de hayırlı bayramlar diliyorum bütün arkadaşlara saygı.
Bir şey demek istiyor musun? E, efendim burada emniyet müdürümüz var. O da size bir merhaba diyecek. E, biz hürmet ediyoruz. Zamanınızı almayalım. Size bağlılıklarını bildirecek.
Hı.
Allah razı olsun.
Bayramınız mübarek olsun Sayın Bakanım.
Müdürüm sağ olasın. Allah razı olsun. Allah nice bayramlara ulaştırsın inşallah.
Sağ olun sizden de Sayın Bakanım.
Bütün arkadaşlarınıza selamlarımı iletiyorum.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Ailelerinize selam.
Sizin dik duruşunuz, sizin bize sahip çıkmanız, şehitlerimize sahip çıkmanız, her zaman her yerde bizim yanımızda durmanız bize güç veriyor, e, bizi onurlandırıyor, bize şeref veriyor Sayın Bakanım. Sizden Allah razı olsun. Çok sağ olun Sayın Bakanım.
Duayla inşallah görüşürüz.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Sağlıkla Allah'a emanet.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım, e, burada e, kaymakamımız var. E, Kumlu Kaymakamımız Ercan Kayabaşı. E, müdürlerimiz var. E, polis özel harekattan arkadaşlar var. Şimdi ilk yerdeyiz. Buradan özel harekata geçeceğiz. Sonra jandarmayı böyle bir nezaket ziyareti. Bayram için geldik Sayın Bakanım. E, e, biz sağ olun efendim.
Allah razı Allah kabul etsin.
Sizin de nezaketinize şükranlarımızı sunuyoruz. Sesinizi duyduk, güç aldık. Allah var etsin sizi.
Hürmet ediyorum, saygı sunuyorum.
Hürmet bizden efendim. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Hakikaten Allah razı olsun.
Sağ olun.